Kurşun döktürmek İslam'da yoktur. Dinimizde böyle bir e, korunma yöntemi yok. Dua var. Az önce nazardan korunmak için dua yaptık. Tedbir almak var ama madenlerden medet ummak dinimizde yoktur. Koluma elli gram bakır bağlarsam şöyle olur. Yüzükleri şu taşlardan yaparsam şöyle olur. Şu taşları kullanırsam efendim nazardan, kötü gözden, bilmem işte kaderin bilmem neyinden, şundan bundan korunurum gibi inançların İslam diniyle hiç alakası yoktur. Kim size taşlarla, demirlerle, bakırlarla, kurşunlarla korunma yöntemi söylüyorsa bunun dinle alakası yok. O ya Hint kültürüdür ya daha önceki Türk kültürüdür. Türklerden gelir, şamanizmden gelir. Ama İslam bunların hepsini kaldırmıştır. Madenlerden korunma ya da madenlerden medet ummayı İslam reddeder. Çünkü yıldızlarda insanlar bir takım madenlerin olduğuna ve o madenlerin insanın kaderini, ruhi halini, ahlakını etkileyecek kadar tesir olduğunu kabul eden dinler olmuş zamanında, görüşler olmuş. İslam gelince bunların hepsini reddetmiş. Allah yazdım, kimse sana zarar veremez. Hiçbir madenin senin e, kaderini değiştirecek şekilde sana tesiri olmaz. Ay şuraya gelmiş, Merih buraya gelmiş, Jüpiter buraya gelmiş, Satürn buraya gelmiş. Bugün işte e, Akrep burcunda olanlar şöyleymiş, Kova burcunda olanlar böyleymiş. Bugün mutsuz olurlarmış, bugün işe başlamayacaklarmış. Dinimiz bunların hepsini reddeder.